Oradan geliyor. Kızılelesi Parkı'ndan geliyor. Osman Parkı'ndan. Osman Parkı nerede? Hızır Park şeyi varmış. Etkinliği varmış. Nerede Osman Parkı? Hızır etkinliği olmuş bugün. Etkinliğe gitmişler. Sağdan gidemez.
Ya dile gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bu. Tamam mı? Bak ben sana zarar vermeyeceğim. Sadece telefonu aç, olur mu? Tamam mı?
Millet geziyor.
Sen Cebrail yanlış yoldasın. Cehennemde seninle görüşeceğiz. Yanlış yoldasın. Beni kocamla rahat bırakın.
ولا ولدا يبعث الله أحدا وأن
Geceyi unutma. Cebrail. Bu geceyi unutma. Bu geceyi unutma Cebrail. Götüne ben sana sokacağım Cebrail. Bu geceyi unutma.
Ezbekillah min şerri ma halak la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Senedi ve ceneb-i şefaat ve ma halaka bi kuntu vel ecmalil cemil kesir vel cinne şeytani maşdiga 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 takasini innike meyyitun ve innehu meyyitun. Allah Rahman Rahim Fertay Kayyum Hakim adlı Kuddus isimler hürmetine. Elif Lam Mim Ta Ha Ha Mim sırrınca Hazreti Nuh ve Süleyman Aleyhisselam'ın ayetnamesinden doğanak ile emrediyorum. Lisandan aşağıya in. Allah'a hamdolsun ki yapacaklarım gördüklerinin yanında hiçbir şey kalır.
Cebrail telefonunu aç.
At çekmiyor şu an. Dükkana da.